Nasıl çekti iki dakika.
Evet, yıl iki bin on altı Haziran. Ramazan Bayramı'nın yirmi altıncı günü. Tarih olan makinelerimizden bir tanesine şahit oluyoruz. Eski fotoğrafçılar, fotoğrafçılardan rahmetli Hasan Karaca amcamız vardı. Onun oğlu Ahmet amcamız aynen bu işi dur bakalım makinasıyla şu anda bakımını yapıyor, yağlamasını, yıkamasını yapıyor.
Biraz sonra eline soğuk karıştıracak.
Evet. Şimdi birazdan kafasını ve elini sokup makine içerisine didikleyecek.
Oğlunu şimdi
Evet. Ondan sonra da fotoğraf çekilecek. Şimdi ondan sonra Ahmet abi.
buldu herhalde. Benim fotoğrafımı buldun mu?
Ahmet abi. Adam getir fotoğraf çekeyim falan demeyesin sen de şimdi. Diyeceksin mi onu da?
Bu sen amcanın oğlu mu?
He? Hasan amcanın oğlu Ahmet abi.
Oğlu mu adam?
Tabii canım.
Yapma ya. Vallahi bilmiyorum ben ya.
İşte Hasan amcanın, Hasan Emin'in fotoğraf makinesi bu.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Hasan Emin'in makinesi. Bu tarih oldu. Aman gözünü seveyim Ahmet abi, bunu kaybetme.
Yok bu işi kavradı canım, yapacak Allah.
Evet. Şu anda arabını falan hazırlıyor. Evet.
Göster göster fotoğrafları göster.
Evet, tabii bu çocuklar der ki şimdi işlerinde bu amca ne yapıyor? Hiç anlamazlar değil mi?
Anlar
Alışmışlar onlar dokunmatik telefona falan.
Bas geç.
He, bas gitsin doğru ya. Evet, bir de şöyle şu taraftan bir alalım Ahmet amcayı.
Uğur sen de bir şeyler yapacaksın bana kalırsa yani ha.
Evet.
Televizyonda şey diyeceğim. Hemen şeye gönder onu.
Evet.
Haber kanallarına gönder.
Bunlar, bunlar aynen gidiyor. Evet, şu anda <laughs> Ahmet abi şu anda ne yapıyorsun?
Kuşu çıkartacağım.
<laughs> Kuşu mu çıkartıyor? <laughs> Yoksa süt var mı diye sarmıyor mu çalışayım? <laughs> Evet. Şu anda içeride Ahmet abi
Şu anda
bir şeyler yapıyor. Hey gidelim.
Ya bir, ya bir rahmetli diyen olsun ya. Bak bu adam dedi bunun resmi çıkıyor.
Değil mi?
Ben diyorum her zaman derim ya.
Siyah beyaz canım, bu renkli nerede?
bu şey de kırk sene önceki dava bu. kırk sene önceki.
Hasan Emi bunu ona uçakların, uçakların resmini bile çekiydi. İçindeki pilotuna, müftü mahalleleri pilota varana kadar görüyordu bunu.
elli sene önceki dava.
Hey gidi hey, ne günler be. Abi biraz geri durun şu Ahmet abi şöyle bir güzel yine karşıdan epey bir alayım.
Ahmet abi kese, keşke şimdi baba, babam sağ olsaydı diyorsun değil mi? O duygu var içerisinde. Evet. Şimdi üstteki delikten bacadan içeri gözlüyor. Buhurdan içeri bakıyor. Dur bakalım ne görecek orada. Hayır gidiyor. Eskinin fotoğrafları. Bunlar acaba kim?
Hasan emmi neredeydi? Adam getir fotoğraf çekin deydi, değil mi?
He işte. Ahmet abi sen oyalamak gibi olmasın. Bu fotoğraftakiler kim abi? Tanıyor musun? Bunları tanıyor musun abi?
Sen bunları tanıyorsun ya.
Ya şu anda çıkartamadım.
Musluoğlu Mustafa.
Tamam.
Kardeşi.
Tamam.
Metin abi.
Metin?
Metin.
O spor müdürü.
Şeyde şeyin Metin ya. Yok yok.
Tamam, bunları çıkarttım da. Bunlar kim abi?
Ha bu da bankada bir Erol vardı. Onunla Hulusi abinin oğlu.
Tamam, iyi tanıyorum. Tamam, onu da tanıdım.
Büyük oğlu.
Bu?
Onu ben tanımıyorum ben de. Bu da
Şu
Çocuk onlar.
Şabak.
kim? Bunlar da çocuğum.
Bunlar ta Hasan Emin'in şeyde çektikleri mi?
Tabii tabii. Evet. İşte böyle.
Şimdi bunlar hepsi, bunlar hepsi şimdi belki şunlar durayım acaba?
Abi bu burada şu anda Hasan bu.
Hasan.
Musluoğlu. Bu da Musluoğlu şeyin o. Amca çocukları ne bu? Şu anda. Aa, şimdi burada şu anda. Kavaklar'da duruyor.
Kavaklarda mı?
Geldi yani, izine geldi. İşte böyle bir tarih, böyle bir kuşak böyle bununla idare etti. Bununla fotoğraflar geçiştirildi.
Çıktı mı?
Vay be.